Hanımlar merhaba. Gazella markamızdan şahane bir ikili takım getirdim. Kumaş kalitesiyle, şıklığıyla kesinlikle garanti verdiğimiz, kefil olduğumuz ürünlerden, markalardan bir tanesi. İçli dışlı tunik ve dış kaptan oluşuyor ürünümüz. Kumaş kalitesini size nasıl anlatayım, nasıl ellemiş hissi vereyim bilmiyorum ama şöyle yakından göstermek istiyorum. Birinci sınıf ithal, şöyle file kumaş. Ön kısmı incecik, yumuşacık bir kot kumaş. Kol manşetleri de o şekilde. Önünde çok güzel bir işlemesi var. Arkadan da modelimizi göstereyim. Tuniğimizin içinde alta kadar incecik, yumuşacık bir iç astarı var hanımlar. Tuniğimiz likralı esnek krep kumaştır. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Altına kombinlediğimiz kot pantolonumuz da ayrıyetten satıştadır. Bizlerden tedarik edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum.